Merhaba Barbarose dostları. Bugün sizlere dün hazırladığımız yükseltilmiş yatak ve onunla ilgili kuracağımız damlama sulama sistemini anlatacağım. Dün Can'la birlikte bu yükseltilmiş yatağı hazırladık. İçerisini hemen hemen yarıdan biraz fazla toprakla doldurduk. Elimizde olan toprağa karışımı koyduk. Biraz daha toprağa ihtiyacımız olacak ama bu sene bu şekilde idare ederiz diye düşünüyoruz. Önümüzdeki yıl yeni toprak alıp buraya içini dolduracağız. Tekrar kullanıma sunacağız. Malzemeleri daha önceden almıştık. Dün bunları Can'la birlikte birleştirdik ve yatağımızı hazırladık. Şimdi size hem yatağın, e, yükseltilmiş yatağın faydalarını, biraz sonrasında da damlama sulama sisteminin nasıl yapılacağını anlatacağım. Hep birlikte izleyelim. Evet. Videoda gördüğünüz gibi e, garajımızın içerisinde yükseltilmiş döşememizin, yatağımızın e, ahşaplarını hazırladık. Daha önce kestirip almıştık onları. Ayrıca yine ahşapları emprenye yaptırdık. E, zehirsiz emprenye, yeni e, nesil emprenyelerden. Bu şekilde uzun yıllar boyunca dayanacağını düşünüyoruz. Daha önce üst bahçemizde iki yıldır kullandığımız ahşaplarımız var aynı şekilde. Onlar da çok sağlam bir şekilde duruyorlar. Herhangi bir sorun yok şimdilik. Ben, benim düşüncem beş on yıl arasında bir sorun olmadan kullanacağız bu ahşapları. Ahşaplar gördüğünüz gibi beşe on e, çam ağacından birleştirdik bunları. Bu yatak biraz büyük oldu diğerlerine göre. Hemen hemen altı metrelik uzunluğu, bir yirmide genişliği var. İçerisine e, belki de yani bitkisine göre değişecek şekilde kırk ile yetmiş arasında e, fide ekmeyi düşünüyoruz. Bu şekilde e, yatağımız hazır. Şimdi buna bir damlama, damlama sulama sistemi yapacağız. Damlama sulama sistemi e, bu gördüğünüz malzemelerle yapılıyor. Bunları hazır olarak aldık.
Her türlü borusu, delikli borusu, deliksiz borusu, birleştirme parçaları, vanaları, bunlar hepsi damlama sulama satılan yerlerde hazır olarak var. Çok ucuz fiyatları, yani diğer malzemelere göre. O yüzden ilk yatırımı biraz bunlara yapıp daha sonraki yıllarda bunlara hiç masraf yapmadan kâr etmeniz mümkün. Damlama sulama sistemi bahçeler için gerçekten faydalı. Diğer zirai alanlar için de faydalı. Bizim burada yaklaşık altı yüz metrekare bir bahçemiz var. Hemen hemen iki yüz iki yüz elli civarında fide yerimiz var damlama sulama sistemiyle sulanan. Bir yaz boyunca çok sıcak günlerde dahi günde on beş dakika damlama sulama sistemini kullanarak bitkilerimizi sulayabiliyoruz. Meyve sebzelerimizi sulayabiliyoruz. Çok tasarruflu oluyor bizim için. Diğer türlü yapmayı düşünseydik, o şekilde normal vahşi sulama yapsaydık, her tarafa suyu açıp verseydik çok daha fazla su gideceğini düşünüyorum. Bu şekilde hem tasarruflu hem çevreyi hem önümüzdeki yıllarda olabilecek su kıtlığını düşünerek damlama sulama sistemine biraz yatırım yapıyoruz. İyi de oluyor bizim için. Bahçeye her zaman işte inip sulamak yerine otomatik sistemimiz var. Onu da ileriki zamanlarda size göstereceğim. Depomuz var burada. Yağmur suyunu biriktirdiğimiz, tüm ev, evin etrafından toplanan yağmur suyunu biriktiriyoruz. O depodaki suyu kullanarak bahçeyi suluyoruz. Şimdi size bu malzemelerle bu yatağın içerisindeki damlama sulama sistemini nasıl yaptığımızı anlatacağım. Yatağımızın, yükseltilmiş yatağımızın toprağını döşedik demiştim. Bu toprağı döşemeden önce bunun zemininde bazı işlemler yapıyoruz. Çünkü e, alttaki bitkiler tekrar yukarı çıkmasını istiyoruz. Veya çıkarsa da zayıf çıksın istiyoruz. Ayrıca yine e, bitkilere zarar veren e, zararlılar var biliyorsunuz. Fareler var, köstebekler var. Belki dana burnu e, yine aklınıza, aklınıza gelen şeylerden. Onların çıkmaması için de şu malzemeleri kullanıyoruz. Bir tanesi karton. Önce yatağın altını kartonla döşüyoruz. E, çıkacak olan bitkiler çıkması, çıkmaması için, çıksa da daha zayıf çıkması için. Yine aynı şekilde telimiz var burada. Birebir ebadında gözleri olan. Bu da diğer farelerin, köstebeklerin çıkmasını engelliyor. Tamamen bunun altını döşedik bunlarla. Toprağımızı dediğim gibi karıştırmıştık. Karıştırmadan sonra karşıda bir eleğimiz var. O elekle de toprağımızı eledik. Toprağımız hazır şu anda. Şimdi damlama sulama sistemini yapacağız. Burada iki parçamız var ana olarak kullandığımız. Bir tanesi deliksiz birleştirme boruları veya ekleme boruları. Bir tanesi de bitkilerin sulanacağı yerlere denk gelen delikli borular. Onlar da şu şekilde hazırlandı. Şöyle belirli aralıklarla delikleri var. Bu delikler ekeceğiniz bitkiye göre ayarlanabiliyor. Buna göre alabiliyorsunuz. Örneğin çok büyüyen domates gibi, biber gibi büyük bitkiler ekerseniz onlar için kırk santimlik, kırk beş santimlik araları olan sulama sistemini.
Yine fasulye gibi, mısır gibi bitkiler ekeceksiniz. Eğer sulanacak mısır gibi bitkiler ekeceksiniz. Uzayan bitkiler için de otuz santimden başlayan aralıklar var. Biz otuz üç santimlik bir e, malzememiz var. Onu kullanıyoruz burada. E, burası için daha önce yaptığımız yerlerde kullandığımız ve oraya yeterli olan dört sıra e, sulama sistemi yapacağız size. Sulama sistemini yapmadan önce oradan bir bağlantımız olacak. Yan tarafta tüm duvardan gelen bir ana su borumuz var. Ona da bağlantımızı yapıp suyumuzu alacağız oradan. Bu yatağa uygun olarak boylarda kestiğimiz otuz santim, otuz üç santim aralıklı borularımız bunlar. dört tane hazırladık dediğim gibi, daha önce belirttiğim gibi. Bu dört boruyu birleştirerek burada kullanacağız. Öncelikle bu boruların başlarında suyun gelmesini sağlayan deliksiz boruyu hazırlayacağız. Bu şekilde bir deliksiz borumuz var. Bunu bu mesafeye göre şu uzunlukta, evet, makasımızla kesiyoruz. Çok kolay montajı. Makasımızla kestikten sonra işaretlediğimiz yerler olacak. Şöyle bir, iki, üç ve dört. Evet, şu aralıklarda yine otuz üç, burası da otuz üç muhtemelen yüz yirmi idi. Bu aralıklarla malzememizi kullanacağız. Borumuzu şu şekilde koyduktan sonra bir tanesi için ne kadar gerektiğini veya bunu sadece ikiye bölerek, ondan sonra da yine ikiye bölerek kullanabilirsiniz. Şöyle zayi etmemek için. Evet. Şu fazla. Şöyle bir, iki, üç parçayı burada kullanacağız. Daha önce hazırlamıştık dediğim gibi malzemelerimizi, borularımızı. Şunu şöyle takalım. Sonra bu tarafına bunu takalım. İyice sıkıştırırsanız daha güzel olur. Sonra diğer boruyu bu tarafına. Evet. Son ekleme parçasını buraya. Ve son boruyu bu tarafa. Şöyle şu dönüşü olanı yapalım. Evet. Şöyle bunu da yerinden kaçmaması için. Evet. Şimdi bu boruyu daha önce hazırlamıştık ama buraya bir dirsek evet, bunu koymamız lazım.
Evet. Borularımızı birleştirdik. Dört tane boruyu eşit olarak paylaştırdık. Ee, bağlantılarını yaptık. Buradan da yan taraftan suyumuzu alacağız. Şimdi diğer tarafı düzeltmeye gidiyorum. Evet, borularımızın diğer uçlarını bağladık. Şimdi bu taraflarını da düzeltip son işlemlerini yapacağız. Şu borumuz ilk borumuz. Buraya taktık. Sonra ikinci borumuzu buraya taktık. Üçüncü borumuz burada. Dördüncü borumuz burada. Evet. Evet, hortumları e, sula, damlama, sula, damlama sulama sisteminin hortumlarını bağlamak için e, kullandığımız parçalar bunlar. Bu ana boruya kullandığımız e, T. Bir tane bağlantı parçası. E, şöyle bir e, kazıklarımız var. Vanamız var aynı şekilde kullanabildiğimiz. Kör tapa, dirsek ve küçük T. Bunları kullanıyoruz. Hemen hemen hepsini bu yaptığımız yerde kullandık. Şimdi ana su bağlantısını yapacağız ve sistemimiz hazır olacak. Evet, şimdi sistemimizi kurduk. Son ana boruya bağlantısını yapacağız. Burada bir dönüşümüz var. Aslında toprağımız yukarıda olsaydı dönmeden yapabilirdik ama burayı yapacağız. Sonra değiştiririz onu. Çok basit bir şekilde dediğim gibi şöyle öncelikle ölçerek bunu bu tarafa bağlayacağız. Evet. Sonra bir tane daha önce size gösterdiğim dirseği buraya bağlayacağız. Evet, dirsekle yukarı çıkışımız olacak. Sonra bu yukarı çıkışa bir tane şunun üzerine gelecek kadar bir boru keseceğiz. Evet. Sonra buradan bir dönüş yapacağız.
Bunu da buradan birleştiriyorum. Ve ana borumuza bağlantımızı yapacağız. Araya bir tane vana koyacağım. Bunu istediğimiz zaman buraya kapatabilecek şekilde. Diğerlerini sularken bu e, karığı, bu yatağı istersek sulayacağız, istersek bununla keserek suyumuzu keseceğiz. Evet, değerli Barbarossa dostları, bugün size yükseltilmiş yatağımızı ve içine yaptığımız damlama sulama sistemini anlattık. Bu şekilde iki günlük bir çalışma ile bu yatağı hazırlamış olduk. Tabii toprağımız daha önceden hazırdı. Onun biraz daha işi uzundu ama iki günlük bir çalışma bize bunu hazırlamak için yeterli oldu. Şu anda suyumuzu da bağladık. Diğer karıklarla birlikte, diğer yataklarla birlikte suyu açtığımızda burası da sulanacak. Bunun için eşim Gülcan bitkilerini hazırlıyor. Ne ekeceğini buraya planlıyor şimdi. Onları da beraber dikip sulamamızı yapacağız. Hepinize çok teşekkürler. Kanalımızı izlemeyi, abone olmayı unutmayın. Dostlarınıza da tavsiye edin. Teşekkürler.